Korktukların başına mı geliyor? Benim de başıma geliyor. Peki ne yapmak lazım? İşte tam da bu noktada korkularımızı nasıl dönüştüreceğiz? Doğru cümleler, doğru sözler nasıl kullanacağız? Doğru niyetler nasıl yapacağız? Kafamızdaki o olumsuz konuşan sesi nasıl şifalandıracağız? Doğru niyet yapma teknikleri atölyesi 29 Ağustos'ta Zoom üstünden gerçekleşiyor. Acele et. Kendin için, çocukların için, soyun için doğru cümleleri, doğru niyetleri nasıl kuracağız, nasıl niyet yapacağız? Ve bu eğitime gelirken yanında boş A4 kağıt getir, gerçekleşmesini istediğin niyetleri üstüne birlikte yazacağız arkadaşlar. Daha önce binlerce kişi katıldı ve işe yarıyor. Kendin için, evlatların için, soyun için bu eğitime katılmalısın. Aileniz, çoluk çocuk hep birlikte şifa bulacaksınız ve birlikte katılın. Hadi bakalım yorumlara atölye hakkında bilgi istiyorum diye yaz. Ekibimiz sana linki göndersin. Zoom üstündendir. Her yerden izleyebilirsin. Allah'a emanet, değerlisin ve vakit geldi.